1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar, Eğlence Cehennemi kanalından ben Umut. Bugün sizlerle gene bir mobil oyun oynuyoruz. Minecraft Pocket Edition oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın mobil sürümü. Arkadaşlar biz bu oyunu 3 kişi olarak online olarak oynayacağız. Eğer online oynamak istiyorsanız bu videonu izlersiniz, bu videoyu. Nasıl online server kuracağınızı falan anlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Oyuna girdiğinizde önce böyle bir ekran çıkıyor. Şuradan play butonuna bastığınızda gene bir ekran. Daha önce oyun kurmuşsanız burada onlar çıkıyor. Yoksa bir şey çıkmıyor. Şu new yazan yere tıklıyoruz. Daha sonrasında böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda eğer oyun kurarsanız tek başınıza oynuyorsunuz oyunu. Yani online bir oyun olmuyor. Şurada bulunan artıyı görüyorsunuz. O butona basıyoruz ve böyle bir ekran geliyor. Burada name, işte bir name yazıyorsunuz. Boşlukları kesinlikle doldurmak zorundasınız. Biz şöyle yazacağız. Önce tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Böyle yazarken falan biraz ses fazla çıkıyor olabilir. IP adresi de video yazalım. Add server. Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Creative World dediğinizde dünyayı oluştur diyorsunuz. Dünya oluştu. Şu an ben oyundayım. Bugün bana katılacak olan arkadaşlarım Ato, yani kuzenim Ata ve Aydın. Aydın tanıyorsunuz zaten kanal ikimizi. Bu video 15 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Ve bugün iki video gelecek. Umarım beğenirsiniz. Aydın'la Ata yazarak anlaşacak. Aydın şu an bana vurdu, gördünüz. Şimdi başlayalım. Biraz çimler ıslak sanki. Biz dışarıda bahçede oturuyoruz. Serin havada oynayalım dedik. Şimdi arkadaşlar. Aa, uçamıyoruz değil mi? O kreatifde oluyordu. Survivor oynuyorsanız ilk yapacağınız iş ağaçlık bulmak. Bulduktan sonra hemen dalacaksınız. Şu an görmüyorum ama umarım ağaçtır bu. Ağaç. Nasıl bir ağaç ya? Böyle ağaç mı olur? Ben böyle bir ağacı ilk defa görüyorum. Ben daha önce Minecraft oynamadım.
Baksanıza kalın böyle. Daha önce Minecraft oynamadım. Bu benim ilk deneyimlerimden. Ata ve Aydın daha önce oynuyordu. Şimdi ilk yapmamız gerekenin bize ev olduğunu söyledi. Yani bana ev olduğunu söylediler. Görev dağılımını yaptık. İşte Ata ile Aydın dolaşıyor. Ben ağaç kırıyorum. İşte yemek için, yatak için falan hayvanları öldürüyorlar. Canice, vahşice falan <laughs> diyormuşum. Ya, oyun gerekli. Aa burada bak aslında yer altına mı yapsak ya?
Olabilir.
Ama yer bu yere kay. Aa ben düştüm ha buraya. Çıkamayacağım.
Öyle o zaman.
Ha çıktım. Hey. Bir de bunu sevmiyorum ya. Şuradan ben durdurup bakayım. Acaba nereden büyütülüyor? Buton size. Buton büyüklüğü galiba.
Hı hı.
Kendi kendine en düşüğe indirdi. Manyak. Bak gene. Çok hızlı olmam lazım abi. Peki. Aa daha da küçülttü. Tövbe tövbe. Manyak mısın lan? Bak gene. Aa. Ha oldu galiba. Back to game. Aa evet biraz daha büyüdü evet. Burayı kaybetmiyorum. Buraya daha sonra geleceğim. Şöyle yapayım. Şimdi. Valla deniz tarafına kurmayın derim evinizi ilk başta. Çünkü yerliler ve zombiler falan bu bölgede daha çok oluyorlar. Aha koyun. Ben şu koyunu öldüreceğim. Yatak lazım çünkü bize. 3 kişiyiz. Bir yatağa 3 tane yün düşüyor. 9 tane yün yapar. Ne kadar koyun öldürsek kar. Hah, aldım yününü. Hehe. Daha önce de söyledim arkadaşlar. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Aha orada biri var. Domuz dövüyor. Domuz eti mi yiyeceğiz akşam? Ne var yemekte?
Hepsinde.
Yazın arkadaşlar. Bakın Aydın'la Atay'a söylüyorum. Yazın. Çünkü yani ben konuşuyorum. Videoda benim sesim var. Üst üste sesler biniyor. Bilmiyorum. Hah, hepsinden varmış. İyi. Biraz daha ağaç kıracağım. O ağaç yetmez. Şöyle renk renk ağaçlar var. Yani görüyorsunuz sapları değişik değişik.
Ben kum toplayacağım. Yapacağım şu an.
Bu ağaçlar arkadaşlar işte değişik şekillerde, değişik renklerde gene bu ağaçlardan bloklar oluşturuyorsunuz. Evinizi yapmak için temel bloklar bunlar.
Survival modu hayatta kalma modu, Creative modu yaratıcılık modu. Creative modunda ölmek yok. Survivor'da ölüyorsunuz. Ama öldükten sonra tekrar diriliyorsunuz. Eşyalarınızı kaybediyorsunuz. O ayrı bir mesele. Evinizi kaybediyorsunuz. Bulursanız ne ala.
Eşyalarını da kaybetmiyor ki.
Ata sen stick mi yaptın?
Dur.
Attın mı? Ha tamam.
Bir stick atayım mı?
Bir tane varsa atsana bana stick. Şu an onlar benim yanımda olduğum için konuşmalarımı duyuyor.
Hepsini atıyorum ben. Hepsini atıyorum.
Ama sende kalabilirdi bir tane. Nerede stick hani? Ha, 16 tane stick mi? Ne yaptın oğlum?
Dur bekle.
Stick fabrikası mı? Onları yapma şimdi. Dur, öncelik evimiz, tamam mı? Ne lan? Aha koyun.
Nerede mi?
Tamam, ben öldürüyorum.
Koyun yerine bana
Aydın'ın böyle huyları vardır arkadaşlar. Her şeyi kendi yapmak istiyor.
İkiniz de oradasınız ama ben.
Sıkıntımız da bu. Yani daha önce bu yüzden kavga falan ettik. Çünkü benim işlerime de bulaşıyor.
Ya ne vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum onu.
Her şeyi kendisinin yaptığını sanıyor. Ama biz de yapıyoruz yani. Tamam bilmeyebiliriz ama. Ezmesine gerek yok.
Mantar topluyorum. Bugün akşam mantar var.
Büyük ihtimalle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben Aydın'dan daha önce bilgisayarda oyunlar çekmeye başlayacağım. Öyle sıkıntılı bir durumumuz var. Biz ayrılacağız çünkü biliyorsunuz. Telefon çaldı, evet. Özür diliyorum. Büyük ihtimalle ses size gelmişti. Çünkü tam yanında çaldı. We go, we go, we go. Hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor arkadaşlar. Ben bu ağacı da kırıp bu yakınlarda, ağaca yakında yani ağaçlara, ormana yakında. Şimdi bir hemen ev yapmaya başlayacağım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bugün iki video gelecek.
Video çekiyorum.
İki video gelecek. Ne olur? Büyük ihtimalle ikisi de Minecraft olur. Sanırım arayan anneannem Ata, şu an anneannemle kavga ediyor. Video çekiyoruz, kapat telefonu diye. Çünkü Ata annesinin telefonundan oynuyor. <laughs> Ve şu an anneannem oradan aradı. Anneannem İstanbul'da. Nimet Karadağ, kendisine selamlar olsun buradan. Ve şimdi ben ev yapmaya başlıyorum. İki tane yün bende var. İnşallah aydınlar yün toplamıştır.
Neredesin?
Bana bak. Bak önünde bir şey var.
Tövbe tövbe.
Vallahi baksana sağına.
Ne var elinde?
Bak şurada bak.
Elinde bir şey yok.
Bak orada aldım.
Neyi aldım? Ben bir şey almadım.
Koyun yine aldım. Aha şurada koyun var.
Ha, almışım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl atıyorsunuz lan siz?
Basılı tutacaksın.
Yaz yaz, ben böyle duymuyorum. Kulaklık var kulağımda. Konuştuğum için kulaklık bende. Aydın'ın bir bilgisayar kulaklığı var. Daha sonra da aklımıza geldi onunla çekmek. Umarım sesimiz daha net geliyordur. Benim sesim biraz kendi kendine incelip kalınlaşıyor. O yüzden de kusura bakmayın. Uuu, basılı tutacaksın diyor. Bir şeyler atmak için. Tamam. Hemen şuraya küçük bir ev yapıyoruz. Şuraya küçük. Nerede o?
Umut'ta 3 tane var herhalde.
Şu an bir yataklık yün bende var.
Umut günleri versene.
Neredesin Aydın?
Hayır arkandayım. Tamam tamam. Alırım ben.
Yine beceriksiz bir hal. Bana vurdun lan.
Hayır vurmadım.
Adın abi arkanda.
Umut hala bir tane. Versene.
Attım attım sana. O benim attığım.
5 tane oldu. Bir tane yataklık var.
Umut abi versene.
Umut bana verdi. 3 tane vardı Umut'ta.
Yo, Umut abinin elinde bir tane daha var.
Ha, var mı?
Al.
Bana versene.
Verdim ataya. Aa, başardım. Yaşasın. Buraya küçücük bir ev yapacağım arkadaşlar. İlk başta.
3 tane yataklık var.
3 kişiyiz. Ondan sonra bir işte taş. Taş mı önce? Tahta yapılıyor galiba. Tahta, balta, kılıç falan yapıp değerli madenleri çıkartacağız. Oyunda bu tarz şeyler var. Ya zaten Minecraft artık bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Bizim için de o yüzden zorlu bir iş. Çünkü bizden daha profesyonel olanlar var.
Aha koyun var.
Bu videoyu onlar da belki izler, belki izlemez. Ama lütfen bizi maruz görün. Maruz muydu? Neydi o? Mazur muydu? Öyle bir şeydi galiba. Ya bazı arkadaşlarım komiklik yapmaya çalışıyor diyorlar. Videolarda başaramıyor diyorlar. Öyle bir çabam yok. Oyun videosu çünkü, yani komiklik yapmaya gerek yok. Zaten bu videoları komiklik için mi izliyorsunuz? Biraz oyunu görüp hem oyunu öğrenip hem eğlenmek için. Yani yapıyorum. Gülersiniz gülmezsiniz sizin bileceğiniz iş. Bu arada yaptık yalnız sıçtık galiba.
Ben crafting table yaptım. Ha, suya düştüm.
Crafting table yaptı. Ata suya düştü, evet. Evet. Şimdi arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Yanımıza geliyor. Bir tane koyun yünü eksik benim.
Çekil çekil. Kimsenin önündeki çekil. Kimse değilmiş, dalmış ya. Ağaca çekil dedim.
Gözükmüyor.
Görmüyorum.
Ben de.
Çok karanlık. Aa, düştüm. Neyse, bu geceyi böyle geçireceğiz. Yani dışarıda oynadığımız için biz bir de güneş var. Hiçbir şey görmüyoruz. Şu an bir şey bize vursa bir şey bilmiyorum. Zifiri karanlık şu an. Hiçbir şey görmüyorum. Kendi yansımamı görüyorum. Kendi yansımamdan sakallarımı görüyorum. Uzamışlar. Yarın çarşıya ineceğiz. Bir vlog çeker miyiz çekmez miyiz? Zannetmiyorum çekeceğimiz çünkü gezmeyeceğiz çarşıda. Şurada ata var. Ato yazıyor.
Aha zombiler var. Neredesiniz oğlum siz?
Neredeyim? Ben hiç göremiyorum.
Şurada.
Nasıl ilerleyeyim?
Neredesiniz?
Görmüyorum şu an, hiçbir şey görmüyorum. Abi ilk defa Minecraft'ta bu kadar karanlık oluyor ya. Bir de parlaklığımız sonuna kadar açık, biliyor musunuz? Sabah bekleyeceğiz. Ata o tarafa. Dur orada. Neredesin sen? Yerin altında mısın Ata?
Bilmiyorum.
Ölmek üzereyim, gelseniz ya.
Ata sen yerin altında mısın? Aydın sen neredesin? Bilmiyorum ki neredesin.
Ölmek üzereyim.
Ne?
Ölmek üzereyim ve denize girdim.
Bilmiyorum, görmüyorum ben seni. Atayı görüyorum da. Ata yerin altına girmiş.
Neredesin? Örümceklerle beraber gel.
Ben en güvenli yerdeyim herhalde. Tam evin ortasında, yapılmamış evin ortasında duruyorum. Saldırıya uğramak pahasına. Ben evi koruyorum, siz gidin falan. Şu an bu ne ya? Dark Oak Wood. Oak, Oak, Oak. Şu an crafting table yapabiliyorum. Dark Oak Wood Planks. Yapalım ondan da ya. Lazım olur. Aa bak yaptım bak. Şu siyahlardan oluyor. Crafting'de görmüşsünüzdür siyah. Böyle bir şey ya. Kutu yani bu evi yapmak için o blok evet siyah bloklar oluyor renkli renkli. Ben bunun siyahını yapmayı başardım. Nasıl başardım bilmiyorum. Ama ya başardım yani. Neyse arkadaşlar, videomuzda 15 dakika demiştik. 15 dakika olmak üzere.
Son şeyleri söyleyeyim yani arkadaşlar, bu aşağıda Mobizen yazısı falan çıkıyormuş galiba. Onun için özür dileriz. Biz mobilden çekiyoruz ve ücretsiz bir ekran kaydedici kullanıyoruz. Bu sebeple o yazı çıkıyor ve silinmiyor yazı. Yani videoya büyük bir zarar vermemiz lazım. Ve video show'dan yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Şeyleri,
Bak.
montajları. Bu montajlarda da aşağıda gene aynı şekilde video show yazısı çıkıyormuş. Bunun için de özür diliyoruz. Bizim bir bütçemiz yok, herhangi bir paramız yok. Sadece işte altta o yazıların çıkmasını engelliyoruz. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bir şey istiyorsanız veya bir şey yapmanızı istiyorsanız mutlaka aşağıda yorumda belirtin ve öldüm. İyi günler, iyi eğlenceler.